Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorduk. Onun nedeni Popit. Arkadaşlar, Popit'i bilmeyen varsa Popit rahatlatmak için uygulanan bir oyuncak. Arkadaşlar, bu, bu, bu videoda sahte Popit versus gerçek Popit. Arkadaşlar, mesela bakın, gerçek Popit böyle istediğiniz gibi böyle istediğiniz şeyi oluyor böyle. Çok yumuşak silikonu. Ama sahte Popit böyle çok sert. Ve arkadaşlar bakın, böyle yapıyorum. Yapıyorum ama böyle oluyor. Ama gerçek Popit'i deneyelim. Böyle. Ve arka tarafı en mükemmel. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, bu kırk lira. Bu on lira. Fark arkadaşlar bu. Size bir tavsiyem olsun. Arkadaşlar, sonraki videoda bununla rahatlatma videosu çekeceğiz. Çok güzel olacak. Like alırım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.